Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım arka planımız geldi ve arka planı alacağım. Bu arada bu yani bu hesaptan ben diyorum niye böyle indirim indirim verdi durup dururken Supercell. Bu arada uzun süre altın bilet almayınca indirim veriyor böyle arkadaşlar yüzde elli. Ha bu arada altın bilet alarak da yeni sezona giriyorsanız CLASH TUBER içerik üretici kodumuz, onda yazmayı unutmayın dostlarım. Bunu yazıp ücretsiz bir şekilde beni destekleyebilirsiniz. Şöyle ben ana hesabıma gireceğim. Ana hesabımı almayı düşünüyorum. Bu hesabımda zaten bir tane efsanevi arka plan var. Şu anki gördüğünüz arka plan arkadaşlar. Şimdi bunun bir de ikincisi geldi. İkinci efsanevi arka planımız. O da şu an zaten mağazada yılan yılı arka planı diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle direkt tıkladığınız zaman hemen bir animasyonla bizi karşılıyor. Bu zaten en uzaklaştırılmış hali bu şekilde aşağıya ve yukarıya doğru arkadaşlar böyle git git kaydır kaydır bitmeyecek şekilde böyle gidiyor dostlar. Bayağı da aşağı kadar kayıyor. Güzel detaylı bir arka plan ve bunu almayı düşünüyorum. Şimdi ama buradan değil, oyun içinden bence siz de almayın. Bence Supercell Store'dan alın. Bu bir reklam değildir. Onu da başta söyleyeyim arkadaşlar. Supercell Store'da Supercell'in mağazası. Hem bu şekilde buradan aldığım zaman da dostlar mesela şunu sepetten bir sileyim bir dakika dostlar. Bunu eklediğim zaman ekstra ödül de gelecek bana. Bu da iyi bir şey. Şöyle kapat diyeyim. Bunu ekle diyorum mesela. Bak bana kaynak iksiri yüz taş, bir kahraman iksiri yirmi beş taş, beş duvar yüzüğü, bir yirmi beş taş daha veriyor. İnşaatçı iksiri zaten önemli bu. Bir de elli tane taş veriyor. bin altı yüz elli I D Rivers, yani şuradaki puandan verecek dostlar. Şöyle tıklayalım. iki yüz kırk puanımız kalmış. Nereye harcadım ben en son? En son üç bin puan dev eldiven aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dev eldiven aldım. Arka planı aldım bunun sayesinde. Zaten hali hazırda oyundan alacağım ama buradan alıyorum. Puan da birikiyor arkadaşlar. Şimdi iki tane yeni de eklendi. Bu uyuyan kralı almak istiyorum. Bu çok hoşuma gitti. Sonra birikirse zaten on ay gibi bir süresi var. Brawl yıldızını satın alacağım arkadaşlar. Puanlarını zaten görev yaptıkça sadece bu değil. dört oyun arkadaşlar. Brawl Stars, burada Clash of Clans, Clash Royale ve Squad Busters. Bu dört oyunu aynı mailinize bağlıysa her yaptığınız puanlardan on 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 geliyor arkadaşlar. Ve bu şekilde puanlarınızı da biriktirebilirsiniz. Bağlamadıysanız hepsini bağlayın bence, puan gelecektir. Ve tabii ki de şuradan ödeme kısmına geldiğim zaman da isterseniz içerik üretici kısmını şuradan tıklayıp CLASH TUBER, bunu da yine ücretsiz bir şekilde yazıp beni destekleyebilirsiniz. İçerik üretici kodunu onayla diyorum bu şekilde. Dostlarım ödemeyi başarılı bir şekilde yaptım. Puanlar geldi mi? Öncelikle bir bakayım. Evet gelmiş, bin sekiz yüz doksan puan olmuş. Güzel biriksin. Sonraki ay büyük ihtimalle Uyuyan Kral da görünümünü alacağım. Şuradan hızlı bir şekilde oyuna gir diyorum. Kostümlerim de tamam. Arka planım da tamam. Bu sezon bomba gibiyim arkadaşlar. Evet geldi. Yeni yıl yılan arka planı yüz taş. Hemen buradan taşları birleştirmişler mi? Yok tamam. Bir inşaatçı iksiri, kahraman iksiri, diğer taşları. Burada da duvar yüzüğü ve kaynak iksiri gelmiş. Güzel, gayet güzel. Şimdi bunlar bir gelecek arkadaşlar. Şunu bir seç demek istiyorum dostlar şöyle.
Gayet güzel. Arka planımız hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Şu an taşlar geliyor. Nereye açsam kapatacak otomatikman. Şu taşların hani özel teklifler alındı yazısı gitmeyene kadar hiçbir şey yapamıyorum şu an. Bunu bence bir el atmaları gerekiyor dostlar. Bitti mi? Bitti, güzel. Şuradan bir bakabilir miyim? yedi tane olmuş. Yani arkadaşlar köy binası on sekize ben hazırım. <laughs> Köy binası on sekize hazırım ama bir sene beklemek zorundayız. Yine büyük ihtimal bu sezonun, bu yılın iki bin yirmi beş Kasım ayında yine gelecek. Bakalım bu senede Finlandiya'ya davet edilecek miyiz? Onu gerçekten merak ediyorum. Belki bu sene yayıncı olarak gideriz. Belli mi olur? Bakacağız. Ben bir şey fark ettim dostlar. Ben şunun hiç sesini dinlemedim kendim. Hani hep inceledim, biraz baktım ama hiç sesini dinlemedim. Şöyle bir açayım ben dinleyeyim. Müziği dinledim. Müzik üflemeli, çalgılı, ney büyük ihtimalle flüt de olabilir. Böyle sakinleştirici bir müzik koymuşlar. Güzel bir tercih olmuş. Şimdi asıl ana detaylar arkadaşlar köyün alt kısımlarında ve üst kısımlarında. Ama köyün bu buradaki kısımlarına da güzel süslemeler, güzel animasyonlar eklemişler. Özellikle şuraya bir bakmak istiyorum. Tamam, altın atölyesinin kendi dekorasyonu var. Buradaki, e, uçan kalenin de yine kendine özel dekorasyonu var. Buradaki yan köye geçiş gemisinde kendine özel dekorasyonu var. Bu gayet güzel olmuş. Buraya da güzel bir alan yapmışlar. Hemen bu kısma geçiyorum. Burada, e, ne yapıyorlar bilmiyorum inan. Şöyle fotoğraf moduna geçersem daha güzel olur. Burada dostlarım goblinler herhalde meditasyon falan yapıyor. Burada yine binicileri koymuşlar. Hani her yere bu sefer goblin koymamaları güzel bir artı olmuş. Bu sefer büyücüsünden okçusuna, e, binicisine falan ekleme yapmışlar. Gayet güzel. Birazcık daha yukarı çıktığım zaman burada yine barbarlar, yılan gibi böyle sürekli devri daim yapan, <laughs> Mevlana gibi sürekli dönen bir, e, grup var. Yine gösterip alan arkadaşlar. Sağ tarafa geliyorum. Devleri yine koymuşlar gayet güzel bir şekilde. Devler burada, e, direkt davul çalıyor. Buradaki giriş alanı güzel. Keşke mesela şuraya tıkladığım zaman mesela buradaki oynayabilseydi zil. İsterdim öyle bir şey. Yani sonuçta bir ton para veriyorsunuz. bin üç yüz lira mı ne? bin üç yüz yirmi lira arkadaşlar. Yani ucuz değil kesinlikle, onu baştan söyleyeyim. Normalde burada pembe bir ağaç var arkadaşlar. Normalde bu Japon kültüründeki sakura ağacı değil mi? Ne alaka Çin kültüründe? Acaba ortak bir kültür mü paylaşıyorlar? Gerçi biraz benziyor da <laughs> kültürleri arkadaşlar ama buradaki Japonlara özel bir ağaç koymuşlar. Herhalde Japon milletine bir, e, şey çekmek için, yağ çekmek için. Sağ tarafta da yine bir yine yılan, ejdere çok benziyor ama yılan, e, animasyonu var. Hareketli bir alan oluyor. Genelde hep arka planların sağ tarafı ve sol tarafı sahne oluyor arkadaşlar. Bu kısımda Goblin yine sen ne yapıyorsun abi? Hırsız hırsız yine cukkalıyor ya. Bak bak bak. Güzel olmuş bu detay. Hoşuma gitti gerçekten. Onun dışında yine aynı iki tane daha davulcu buraya koymuşlar. Burada bir biletçi galiba, pazar gibi bir şey var. Sıra sürekli sıra hareket etse çok güzel olmaz mıydı sizce arkadaşlar? Hareket ediyor mu? Ona da bakmak lazım.
Yok, sürekli böyle bekliyorsa bu birazcık olmamış. Burayı biraz hareketli yapabilirdim Supercell. Onun dışında şöyle birazcık daha Çin Seddi'nin olduğu yer. Bu Çin Seddi'nin neden yapıldık, yapıldığını hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Bu Çin Seddi'ni tekrardan oyuna eklemeleri güzel olmuş. Şuradan bir koca bir Çin Seddi full sarıyor değil mi? Evet, tüm şeyi sarıyor arkadaşlar. Burayı sarıyor. Şimdi daha yukarılara gideceğiz. Onun dışında bir de burada bir portal gibi böyle bir maden gibi bir şey var. Şimdi ilk kısım burada kralın bölgesi var arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman, şöyle tıkladığınız zaman fotoğraf modundan şu uzun uzun anlatıyor kralın arkadaşlar altın olduğu, altın mıdır bu arada, toprak mıdır, ne olarak geçiyor? Yılları var zaten. Şöyle tekrardan iki bin altmış birde ne olarak geçiyormuş kralın şeyi? Toprak olabilir bu arada. Simgeleri gösteriyor. Bekliyorum şu an ben de, bakayım ne gösterecek. Bu arada bildiğin uzun film yapmışlar be. Bu arada bunda yazmadı galiba, bir hata olabilir. Çünkü bunun aynısı burada ne var bu arada? Burada bir şey yok, sadece barbar var burada. Başka da bir şey yok dostlar. Köşede möşede bir şeyler yok değil mi? Burada yine bir yılan var. Bu arada bu yılan arkadaşlar, şurada bir yılan var. Sürekli dolanıyor bak. Bu yılanı görüyorsun, hareketli bu. Sürekli dolanıyor. Yerden böyle sürünüp gidiyor yukarıya doğru dostlar. O da çok güzel olmuş. Onu da belirteyim. Birazdan zaten hareket edecektir dostlarım. Şimdi bir tane daha vardı. O nerede diğeri? Ee, bir dakika bir dakika bir dakika bulabilecek miyim? Ee, abicim nereye sakladınız? Aha da burada mesela, burada şey var. Direkt tıklayalım fotoğraf modundan. Sizler de benim köyümü ziyaret edip bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun, sadece bana özel değil. Yani ziyaretçilere de özel bir şey var. Yok, bunda da bir şey göstermedi ama var da yüzde yüz eminim sürekli burada işte bir, hatta ilk incelediğimiz zaman demiştim ya arkadaşlar, buradaki hepsinin bir anlamı var. Birisi ateşi, birisi şeyi temsil ediyor. Burada Minyon Prens buraya koymuşlar. Barbar Kralı buraya koymuşlar. Ee, biraz aşağılara inecek olursak burada kim var? Ha, burada bir usta Jodai var. Jedi. Usta Shifu var arkadaşlar burada. Usta Shifu'yu koymuşlar. Güzel. Burada koruyucu var. Koruyucuyu da şöyle gösterecek olursam. Koruyucu yine havayı temsil ediyordu. yüzde yüz eminim. Onun dışında bir dakika, fotoğraf modundan çıkabiliriz. Problem değil. Kaydırıyorum kaydırıyorum. Kraliçe burada. Şampiyon nerede var? Bu da suyu temsil ediyordu arkadaşlar. Şampiyon da koymuş olmaları gerekiyor. Şampiyon. Evet, şampiyon da burada arkadaşlar. Şampiyon da ateşi temsil ediyor gördüğünüz üzere. Hepsini koymaları gayet güzel olmuş. Tüm beş tane kahramanımız var. Zaten en başta şampiyon. Dedemiz burada ama dede baya uzaktan arkadaşlar. Şöyle hiç belli olmuyor. Şöyle yakınlaştırıyorsunuz. Dede daha yeni belli ediyor, ediyor kendini. Şöyle dedemiz de burada, en aşağıda da kraliçemiz var. Gayet güzel. Beşini de buraya yerleştirmeleri iyi olmuş. Dostlarım yaklaşık on beş dakikada bekliyorum. Şuradaki sarılı yılanın hareket edeceğini düşünüyordum. Meğersem şu yukarıda bir tane yılan geziyormuş. Ben onu bununla karıştırmışım. on beş dakikamı yedi ya. Böyle bakışıyoruz ama hadi hareket etti, hareket edecek diye hareket etmedi. Ama şunu şöyle söyleyeyim, yukarıdaki o animasyonlu yılan hareketi direkt insanın dikkatini çekiyor. Diyorum, ne geçiyor lan buradan falan dedim zaten. Yani üst taraf şehir, alt taraf ayrı bir şehir, orta kısım zaten köyümüz arkadaşlar. Bir de şunu bir mücadele atmak istiyorum. Mücadele atınca şöyle direkt asıl köyden mücadeleyi atayım ya da şöyle şu köyden mücadeleyi atayım. Şuradan hızlı bir şekilde zor moddan orduyu kopyala. Şuradan gönder abicim. Bu arada bir dakika bir dakika. He.
Şöyle bir geri çıkacağım. Ordumun niye şeyleri yok? Kahramanları yok. Sana ne veriyorduk abi? Sana ne veriyorduk? Dedeye ne veriyordum ya? Dedede, dedede ne vardı la? Dedede baykuş vardı sanırsam. Baykuş da yapıştır dedeye. Oldu bitti. Şöyle bir tekrardan bir mücadelemizi atalım. Ben mücadele sırasında saldır dediğim zaman arkadaşlar yine bir animasyon var. Köyü ziyaret eden olsun, bana saldıran olsun, dostluk mücadele olsun, ne olursa olsun bu şekilde mücadelede de maksimum bu kadar büyüyor. Hani zaten odak burası olduğu için daha fazla büyümenin de bir anlamı yok zaten. Hani bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Şöyle çıkış yaptığım zaman da bir de ziyaret et diyelim dostlar mesela. Şöyle yan köyüme bir geçiş yapayım. Yan köyümden bir ziyaret et diyeceğim dostlar. Şöyle hızlı bir şekilde neredeyiz? Neredeyiz? Ahanda, ahanda bir dakika. Ahanda buradayım. Şimdi ziyaret et diyeceğim. Evet, ziyaret edince de gördüğünüz üzere bir animasyon efekti var. Gerçekten güzel. İsterseniz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Tabii iki arka plan, iki efsanevi arka plan olan arkadaşlar için. Mesela ben öyle yapmayı düşünüyorum. Şimdi hep aynı animasyon efekti değil de şuradan bir bu, bir bu. Şöyle şunu da aç abicim ikisini. Şunu da aç. Başka kaldı mı? Tamamdır. Başka da yok. Zaten bu ikisi olsa yeterli. Tamam diyorum. Şimdi bir bunun animasyonu var. Mesela ben bir saldırıya gideyim mesela. Şöyle bir saldırı yapayım arkadaşlar. Saldırıdan sonra çıkış versem buraya gidecek. Neyse yapacak bir şey yok. Saldırımızı yapalım. Bu arada dostlarım şunu net söyleyeyim. Nerfler ve bufflar zaten belli. Bunun videosunu çektik. Yani şu an bu ordu hala iş yapıyor. Lige kadar kullanabilirsiniz. Ben ligden sonra bir ordu videosu var. Orman birinci ordusu büyük ihtimal meta'ya o girecek. Bilginiz olsun, bu bilgiyi de vereyim. Orman birinci ordusunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir ordudur. Ama e, birden fazla orduda mutlaka öğrenin. Benden size tavsiye. Her zaman tavsiyeleri dinleyin arkadaşlar. Şimdi ben bu orduyu lige kadar kullanacağım. Ligden sonra yeni ordu arayışına girmeyi düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Diyorlar ki telafi edilebilir. Şimdi biz görünmezlik yaptık ya. Buradaki dokuz görünmezlik yerine bir tane daha deprem alacaksın. O depremle birlikte nedeni ise şu arkadaşlar. Kralı bakın. Kralda ne var? Deprem çizmesi ve dikenli top var. Artık bu deprem çizmesiyle dikenli top ne yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? Tamamen yıkmayacak binaları. Bu yeni gelen güncellemeyle birlikte olacak arkadaşlar. Artık yeni binaları yıkmayacağı için sizin o toplu hasar verdiği deprem çizmesinin toplu hasar verdiği noktaya siz ekstra bir deprem atacaksınız. Yine kendisini dengelemiş olacak. Yani aslında bir yandan da arkadaşlar daha güncelleme gelmedi bunu söylemek erken. E, güncelleme gelmeden de hemen ordu bitti, metalar değişecek falan olayına çok girmek istemiyorum. Belki bir süre daha bu meta kullanılabilir. Benden size tavsiye arkadaşlar. Bakın kralın özelliğini kullandım. Burada neredeyse binaların birçoğu hasar gördü. Bak görmeyenler ne olacak? Direkt deprem atacaksın o bölgede. Ekstra hasar yiyecek arkadaşlar. Kraliçenin şöyle özelliğini kullanayım. Gayet iyi, püskürtücüler yok değil mi? Şuradan gönderebilirim orduyu.
Ardından şöyle dedeyi yolla. Ve hemen şöyle kaya balonu da göndermiş olduk. Kral zaten aşağıda. Şuraya gelmeyene kadar da herhangi bir şekilde bunu kullanmayı düşünmüyorum. Yani yeniden canlandırma büyüsünü kullanmayı düşünmüyorum. Şuraya bir dondurma atalım. Biraz geç attım ama problem değil. Öfke büyüsünü at. Yetilerimiz çıksın. Gayet güzel. Şuradan da seni uyandıracağım. Biraz daha beklemek istiyorum. Dede aşağı doğru gel bakayım. Sen süpersin. Sen adamsın. Şöyle koruyucunun özelliğinde hepsi girdi mi? Hepsi içeriye girse koruyucunun özelliğini artık basmamak için hiçbir sebebim yok. Şifacılar da çok güzel iş yapıyor şu an. Hem zaten şampiyon vuruşundan can çekiyor. Hem şifacı can veriyor. Yani neredeyse canı fullemiş olduk. Kraliçeyi kaybettik, problem değil. Ama dediğim gibi bu ordu hemen bitecek bir ordu gibi gözükmüyor arkadaşlar. Şu an bile o kadar güçlüyken gelecek o minik güncellemelerle, buff'larla, nerf'lerle arkadaşlar o kadar da yok olacağını düşünmüyorum. Asıl olayı siz nerede hissedeceksiniz biliyor musunuz arkadaşlar? Asıl olayı yeni savunma seviyeleri gelecek ya, bu netleşti bir şey. Yeni savunma seviyeleri geldiği zaman, ekstra duvarlar tamamen fullendiği zaman arkadaşlar, işte o zaman diyeceksiniz ki abi köyler artık kolay kolay güçlenmiyor. Çünkü yeni savunma seviyeleri geldi. Onlara bir de ekstra süper şarj gelecek. E senin zaten kullandığın ekipmanlara nerf geldi. Yani bir taraftan senin savunmaların güçleniyor. Bir taraftan kullandığın ekipmanlar düşüyor. Bu sefer daha da zor olacak güçlemek. Bu arada doksan sekizde kaldık şansımıza. Sağlık olsun, önemli değil. Şuradan bir istek atalım. Bir de efsane lig saldırıları, lig saldırıları isteyen arkadaşlar var. Ligde şu an kötü gitmiyoruz. Lig videosu çekebilirim arkadaşlar. Bu arada bir üçlük istiyorlarmış benden. Bir üçlük attırabiliriz aslında ya. Şöyle ne diyorsunuz, isteğimizi yolladık. Tekrar kontrol edeyim, üçlük mü gerekiyormuş? Evet vallahi hem de iki tane üçlük istiyorlar benden. İki tane üçlük ben size nereden atayım ya? Adamların bir saldırısı var otuz altı. Bizim iki saldırı var otuz altı. Biz iki tane üçlük atarsak otuz altı, altı, kırk iki yıldız olacağız. Onlar otuz dokuz. Biz her türlü alıyoruz ya. Ama ben yine de garanti olsun diye direkt on beşe patlatacağım arkadaşlar ligde. Direkt üç yıldızımı alıp çıkmak istiyorum. Özellikle şu aşağıdan monolitin olduğu yeri temizleyebilirsem benim için mükemmel derecede güzel olacak. Şuradan gönderelim. Şuradan bir, ikinci vuruşunu yaptıysan yukarı gidebilirsin artık. O senin elektriğin oradaki büyücü kulesini indirecektir. İki vuruş yaptın mı yeter. Üçüncüsü de mükemmelsin. Şöyle yukarı doğru ilk sene doğru gideceksin. Ben seni şöyle kapatacağım tekrardan ilk sayıda vurmadan. Minyonu niye savunmaya almış? Bak bu hatayı yapmayın arkadaşlar. Kontrol edin. Nereye gidiyorsun dedeciğim? Biraz hasar yiyebilir. Problem değil. Problem değil. Zaten can çekecek. Seni yukarıya nasıl yönlendirebilirim? Tak tak yaparsak seni şöyle yukarıya doğru yönlendirebiliriz. Mükemmelsin. Ama bayağı kullandık. Bayağı kullandık. Tekrar şunu kullan özelliği yapıştırmak istiyorum bu noktada. Çünkü oradan en azından monoliti indirmek istiyorum. Güzelsin. Kuleyi de indirdik. Sen süpersin be. Oradan zaten alacaktır. Alacaksın sineği de. Al lan sineği. Süpersin. on numara. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Püskürtler aşağıda değil mi? Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Kral, kraliçe. Şuradan kullan. Güzel. Seni de şöyle aşağı doğru yönlendirmek istiyorum.
Görmüyorsun değil mi? Görmemen gerekiyordu be. Görme. Ha, tamam, Pekka'ya kilitlenmişsin. Sen adamsın. Şuradan kraliçeyi kurtardık. Kraliçeyi kurtardık. Özelliğini basmaya gerek yok bence. Kralla ikisi ayrı buz golemlerine vurması da benim için çok güzel avantaj oldu. Şöyle ejderleri de birer birer şuradan bırakacağım. Gayet güzel. Aşağıya doğru gelecekler. Birleşecekler bu noktada dostlar. Abicim sana bir tane daha şöyle sağ tarafa yollayayım. Çünkü hepsini şuradan göndereceğim. Birleşmeleri lazım. Şu noktaya bir dondurma atabilirim. Şu noktaya bir öfke büyüsü atabilirim. O büyü kulesi tetiklenecek. Yapacak bir şey yok. Şu noktaya bir koruyucunun özelliği mükemmel olur. Hem mayın da geliyor. Hem oradan biraz da can kurtarmış oluruz. Gayet güzel. Kralın özelliğini kullanayım buradan. on numarasın. Şuradan da şampiyonunu uyandır abi. Şampiyonu uyandır. Şu noktada olabildiğince oradaki cehennemi olsun, binaları olsun alsın güzel. Belediye binası iniyor ejderler tarafından. Şampiyon sen adamsın, oradaki hava savunmasını indirdi. Kaya saçara yönlendi. Kaya saçarı da indirdikten sonra tertemiz bir üç yıldızı garantilemiş olduk arkadaşlar. Her türlü biz de bu savaş zaten. İkinci günde kazandık. İkinci gün birazcık zorluydu. Toplama klan çünkü arkadaşlar beş seviye klan, yani neredeyse şampiyon üçe oynuyor. O yüzden toplama klan olduğu için yapacak bir şey yok. Zorlayacağız, zorlanacağız bir süre, birazcık. Ama her türlü alıyoruz dostlar. Şimdi bunu üçledik garanti. otuz dokuz yıldız olduk. Onlar da bir üç yıldız atarsa zaten yine en fazla üç yıldız atabilirler ve bana saldırmaları gerekiyor. Düzenim dünleyin üç yedi mi? Dün yedi, üç yemedi onu biliyorum. Bakın düzen videosu paylaştım. Parayla satın, satılan düzenleri sizlere bedava verdim arkadaşlar. O videoyu izlemediyseniz gidip izleyin. Oradaki düzenleri ligde kullanabilirsiniz. Adam üçleyememiş. seksen dokuzda kalmış. Gayet de güzel savunma yapmışız. Bugün de iki yıldızda kalırız diye düşünüyorum. Üçleyemezse her türlü bizde zaten. Şimdi bir de neresi kalmış? yedi numara. Bunu da ben daha sonra üçleyeceğim dostlar. Dediğim gibi bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Yeni arka planımızda hayırlı olsun. Bu arada ben iki tane seçtim. Birisini bu düzende bıraktım. Bir daha tekrar bakayım. O yüzden bu köye geçiş yaptım. Saldırı yapmayacağım. Hep aynısı çıkıyor. Ben sandım ki iki tane efsanevi arka plan seçtim ya. Her ziyareti edişinde yeni bir tane arka plan sunacak diye. Yokmuş öyle bir şey. O bana özel. Her köyü çık giri çıktığında bana yeni efsanevi arka plan verecek. Gayet güzel, iyi. Beğendim. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki bölümde görüşürüz diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.